Şimdi de Altındağ Belediye Başkanımız Doktor Sayın Veysel Tiryaki mazbatalarını almak için kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Altındağ'ımıza, Ankara'mıza hayırlı olsun diyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Dördüncü dönem tekrar Altındağlı tercihini bizden yana kullandı. Demek ki yaptığımız hizmetler vatandaş nezdinde de takdir gördüğünü söyleyebiliriz. Önemli bir başarı bu dördüncü kez. Altındağlı hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Oy veren vermeyen herkesin belediye başkanı olduğumu herkes bilir bundan sonra da. Ama sonuçta bu demokratik bir yarış. 27 siyasal parti ve bağımsız adaylar yarıştı. Burada hemen seçmenlerin yarısının oyunu alarak bugünkü konjonktürde seçilmek büyük bir başarıydı. Şimdi sahaya iniyoruz. Veysel Tiryaki Belediyeciliğini herkes bilir. Başta belediye olmak üzere farklı bir yerel yönetim anlayışını, modelini, yarım kalan belki işleri tamamlamak üzere çok hızla uygulayacağız. Alışık olanlar bilir, alışmayanlar da alışacaklar bu tarza. Altındağ'ı günümüzün koşullarında modern, çağdaş, yaşanabilir, dezavantajlı grupların öncelendiği, insan odaklı, kaliteli, huzurlu bir yaşam beldesi haline getirmek, günün ihtiyaçlarına cevap verecek bir belediye oluşturmak en büyük arzumuzdur. Bunu çok kısa sürede gerçekleştireceğimizi Altındağlılar görecektir. Allah nasip, takdir ederse bir dahaki seçimlerin bundan daha kolay olacağını şimdiden söyleyebilirim.
Redaktörhaber.com.